Autowax'taki amacımız tabii ki Türkiye'nin tamamına, geneline yayılmak. Bu genelinde de amaç şu, bütün tüketiciye, yani otomobil kullanıcılarına e, iyi hizmet vermek. Biz de bunu bayilik ağıyla yapıyoruz. Autowax'ı Türkiye geneline bayilikler vererek yaygınlaştırmak istiyoruz. Dolayısıyla bu konuda da şu anda kırk altı tane bayimiz var. Bunu artırabilmek için de bize başvuruları değerlendiriyoruz.
Autowax adını taşıyan işletmelerde Autowax profesyonel temizlik ve bakım ürünleriyle yapılan boya koruma ve yenileme uygulamalarını kapsayan sistemin amacı, yaşam süremizin önemli bir bölümünü geçirdiğimiz otomobillerin tertemiz ve bakımlı bir görünüme sahip olması ve araçların değerini koruması olarak gösteriliyor. Autowax sistemleri araçların hem dış yüzeyleri hem de iç mekanları için özel çözümler geliştirdi. Bu çözümlerle araç içi mekanlarında kullanımdan kaynaklanan sigara isi, kötü kokular, lekeler ve benzeri kirlilik kaynakları kullanılan ürünlerle ortadan kaldırılıyor. Uygulama yapılan yüzeyler yeni kir ve leke oluşumlarına karşı dayanıklı hale geliyor. Autowax sistemleri kullanılmış araçlarda boya yüzeyinin fabrika çıkışındaki parlaklık ve görünümüne kavuşmasını sağlarken, kılcal çizikleri, çeşitli etkenlerle oluşan mat ve silik görüntüleri de ortadan kaldırıyor. Sistemlerin başarıyla uygulanabilmesi için Autowax tüm personelini eğitimden geçirmekte ve uygulama teknisyenleri bilimsel uygulama ve doğru ürünle aracınızdaki tüm sorunları ortadan kaldırmaktadır.